Merhaba arkadaşlar. yirmi üçüncü derste beraberiz. yirmi üçüncü dersimizin konusu en-na'tu sıfat. Tabi sıfatın türlerine girmiyoruz. Birinci derecede, birinci basamakta sıfatları öğreneceğiz. Sıfat ile mevsuf arasındaki uyumu hatırlayacağız. İrab'daki uyumu, sayısal uyumu, keyfiyet açısından müzekkerlik, müenneslik uyumu gibi uyumları göreceğiz. Örneklerle başlıyoruz. Câet tilmîzul müctehidu, çalışkan öğrenci geldi. Câe fiil mazi, et tilmîzu fail, el müctehidu failin sıfatı. Gördüğünüz gibi fail gibi merfu gelmiş, müfrede müfret gelmiş, müzekkere müzekker gelmiş. Uyum, tam bir uyum gerekiyor değerli arkadaşlar. Ekremtu tilmîzel müctehide, ekremtu fiil mazi, tu faili, et tilmîze mef'ulü mansuptur fethayla, el müctehide mef'ulün sıfatıdır. O da mef'ul gibi mansuptur fethayla. Ahsentu ile tilmîzil müctehidi, çalışkan öğrenciye iyilik yaptım. Ahsentu fiil mazi tu faili, ilah harfi cer, et tilmizi mecrurdur ilayla. El müctehidi tilmiz kelimesinin sıfatıdır. O da tilmiz gibi mecrurdur kesrayla. Şerhul emsileti bis sual, sorularla misallerin açıklaması. Men cae kim geldi? Cae tilmizi, öğrenci geldi. Eyye tilmidin cae, hangi öğrenci geldi? Cae tilmidul müctehidu, çalışkan olan öğrenci geldi. Çalışkanlık tilmize sıfat olmuş. Açıklamalar. İzâ kulte desen ki cae tilmidu desen, felâ ya'rifu sâmi'u, dinleyici bilemez. Eyye tilmidin cae, hangi öğrencinin geldiğini bilemez. Fehuve sâmi' yani dinleyici, yahtacu ila ma yumeyyizu tilmîzellezî cae an gayrihi bi sıfetin tuayyinuhu. Dinleyici muhtaçtır. İlâ ma, o şeye ki yumeyyizu ayırt ediyor. Et-tilmîzellezî cae, gelen öğrenciyi, an gayrihi diğerlerinden ayıran bir sıfatın tuayyinuhu, onu belirleyecek bir sıfat ile diğerlerinden ayırt edici bir özelliğini bilmek, bilmeye muhtaç olur. Fe in kulte sen desen ki caet tilmizul müctehidu desen, fakat tümeyyizu an gayrihi, diğerlerinden ayırmış olursun öğrenciyi. Ve kullu vasfin, bütün sıfatlar ki yumeyyizu ma kablehu, ma kablini kendisinden öncesini temyiz edip ayırt eden bütün sıfatlar yusemma na'ten ve sıfeten, na'at ve sıfat olarak tesmiye edilir, isimlendirilir. Ve yusemma ma kablehu, kendisinden öncekine, yani hangi kelimeyi açıklıyorsa ona da men'uten ve mevsufen, men'ut ve mevsuf diye tesmiye edilir, isim verilir.
Ve na'tu sıfat tabi'un lil ismillezî kablehu, kendisinden önceki isme tabidir. Fi i'rabihi, irabında başka aşağıda gelecek arkadaşlar. İrabında kendisinden öncesine tabidir. Feyurfa'u raf edilir. İzâ kâne mâ kablehu merfu'an. Kendisinden önceki merfusa o da raf edilir. Ve yunsabu izâ kâne mansuben. Kendisinden önceki mansub ise o da nasb edilir. Ve yucerru izâ kâne mecruren. Kendisinden önceki mecrur ise o da cerredilir. Kema ra'ayte fil emsiletil mutekaddime. Geçen örneklerde gördüğün gibi. Yani bir üst perdeye çıkmıyor. Birinci basamaktan anlatıyor kitabımız şu anda. Tedrici bir usulle gidiyoruz. Bir üst kitapta inşallah sıfat konusunu daha detaylı ele alacağız. Hülasa, en-na'tu sıfat vasfun yuzkeru li beyani sıfatin min sıfati ismin kablehu. Kendisinden önceki ismin niteliklerinden bir niteliği beyan eden, açıklayan, daha doğrusu açıklamak için zikredilen vasıftır, niteliktir, sıfattır. Hukmun na'ti, sıfatın hükmü, en yetbe'a ma kablehu, ma kabline, kendisinden öncesine tabi olmaktır. Fi raf'ihi ve ev nasbihi ev cerrihi. Raf hususunda, nasb hususunda veya cer hususunda kendisinden öncesine tabi olmak onun hükmüdür. Örnek, Ca'et tilmidu el müctehidu. Ekremtu tilmide el müctehide. Ahsentu ile tilmidi el müctehidi şeklinde anlıyoruz. Tedribun alel i'rab. İrab üzere bir alıştırma. Ca'et tilmidul müctehidu. Ca'et tilmidu fi'lun ve fa'ilun. Fiil ve failden oluşmakta. El müctehidu kelimesi ismun merfu'un, merfu bir isimdir. Li'ennehu tabi'un littilmiz fi i'rabihi. Çünkü tilmize i'rabta tabi olmuştur. Li'ennehu çünkü müçtehit kelimesi na'tun lehu, tilmiz kelimesinin sıfatıdır. Ve ala hada'l uslub a'rib emsileten na't. Sıfat örnekleri bu üslup üzere irab et. Alıştırmalara geçiyoruz. Men na'tu, sıfat nedir? Ve ma hukmuhu fil i'rab. İrab'taki hükmü nedir? Uzkur tis'ate emsiletin linna'ti. Sıfat için dokuz tane örnek zikret. Selâsetun fi halil raf'i ve selâsetun fi halin nasbi <clears throat> ve selâsetun fi halil cerri. Üç tanesi raf halinde, üç tanesi nasb halinde, üç tanesi de cer halinde olsun.
Ayyinin na'te vel men'ute, sıfat ve mevsufu beyan et, belirle. Fil cümlel atiyeti, gelecek olan cümlelerde vadbitha bil lisani vel kalem, dil ve kalem ile onu zapt et, doğru şeklini ifade et, belirle. İhdine sıratal müstakime. Es-sırata el müstakime. Sıfatı yakalayalım arkadaşlar. Yekrahun nasu er-racule el-münafika. İkrah eder, hoşlanmaz. En-nasu insanlar, er-racule bu adamdan, el-münafika, münafık olan adamdan. El-münafika kelimesi er-racule kelimesinin sıfatıdır. Mef'ul olan er-racule kelimesine kendisi gibi mansup olan el-münafika kelimesini sıfat olarak getirmişiz. Yemdahur raculu yumdahu yumdahur raculu es-sadiku. Sadık olan adam methedilir, övülür. Er-raculu naibi fail olduğu için merfutur. Sıfatı olan es-sadiku da naibi fail gibi merfu gelmiş. Ya'tasim bil huluki tayyibi. Güzel ahlaklara tutun. Ya'tasim ente, sen tutun. Bil huluki et-tayyibi. Tayyip olan ahlaklara. Tayyip kelimesi huluk kelimesinin sıfatıdır. Huluk gibi o da mecrurdur. Harf-i cerden sonra gelmiş huluk. Tayyip kelimesi de mecrur olan ismin sıfatı olarak geldiğinden o da mecrurdur. Ekrimil fetâtel faizete. Ekrim ente el fetate el faizete. Fetat kelimesinin sıfatı faizete. Yani başarılı olmuş olan kız çocuğuna ikram et. Tuhabbul feteyatul müctehidatu. Müctehidatu kelimesi el feteyat kelimesinin sıfatıdır. İrab'da kendisine tabi olmuştur. Evet. Adbitil ef'ale vel esma'e fil cümel sabikati bil lisani vel kalem ve beyyini sebebe. Evet. Fiil ve isimleri zapt et. Yani belirle, tayin et. Geçen cümlelerde dil ve kalem ile ve sebeplerini açıkla. Mazi midir, müzar midir, emir midir, hangi fiildir? İsimler fail midir, mef'ul müdür? İrab'taki konumları merfu mudur, mansup mudur, mecrur mudur? Bunları beyan et. Son olarak bir alıştırmamız daha var. Yuhibbun nasu el-ukalâ'e el-ahlâk'et tayyibete. Yuhibbun nasu el-ukalâ. Nas kelimesinden sonraki ukalayı merfu okuyalım arkadaşlar. Yuhibbun nasul ukalâ'u. Akıllı insanlar severler. Akıllı kelimesi nasa sıfat olmuş. El ahlâke sıfatı ki et-tayyibete, güzel olan ahlakı severler. Burada da sıfat tamlaması var. Şurada da var arkadaşlar.
Bir sonraki örnek safertu li talabil ilmi ulumin nafi'ati. Safertu yolculuk yaptım li talabil ulumi en nafi'ati. Faydalı olan ilimlerin talebi için yolculuk yaptım. Talabil ilim isim tamlamasıdır. Ama en nafi'a kelimesi ulum kelimesinin sıfatı olarak gelmiş. İrabı bu, sebe- bu sebeple kendisinden öncesine tabi olmuş değerli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.